Merhabalar kıymetli izleyenler. Autokale Oto Ekspertiz Bafra Şubesi'ndeyiz. Efendim, Autokale Oto Ekspertiz Bafra Şubesi'nde motor taşıt sahiplerini yakından ilgilendiren bir haber var. Kalite ve güvenin öncü adresi Autokale Oto Ekspertiz Bafra Şubesi egzoz emisyon ölçümü hizmeti vermeye başladı. Yanımızda şube ortaklarından Kazım Bey var. Merak ettiğiniz birçok soruyu yanıtlayacak. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Öncelikle egzoz emisyon ölçümü nedir? Bundan bahsedeyim bir kısım. Yönetmeliğimizde karayollarında trafik kanununda seyreden benzinli, dizel ve LPG'li araçların emisyon ölçümü yapılmaktadır. Tabii bunlardan muaf olan bazı araçlar da vardır. Bunlar traktör ve motosikletlerdir. Bunlar egzoz emisyon zorunlulukları kesinlikle yok. Trafikte seyreden araçların ölçümlerini yapıyoruz. Bu ölçümler nedir? Benzin, LPG ve dizel araçlarda yanmamış gazlar, yakıtlar, bunların çiğ dışarı atılması ve çevre kirliliğinin özellikle engellenmesini sağlamak amacıyla egzoz emisyon ölçümleri yapıyoruz. Bunları değerlendirerekten rapor verip onaylamasını yapıyoruz. Bunun tabii ki yetki aşamaları var. Bu aşamalara sahip olduğumuz için bir yetki belgesi almaya hak kazandık. Bu işi yapan kişiler genellikle servisler ve TÜVTÜRK araç muayene istasyonları. Autokale'de egzoz emisyon dışında bizim asıl branşımız zaten ekspertiz sektöründeyiz. Araç alım satımlarında araçlarınızın boya değişen kontrolleri, motor kontrolleri ve diğer kontroller, hasar, kilometre gibi durumlarına bakmaktayız. Aynı zamanda egzozla birlikte fren test ve muayene öncesi hazırlıkları da yapmaktayız. Şu anda mesela çoğunlukla ekspertiz işinde yapıyoruz ama muayene öncesi hazırlığa da başladık. Bunun yanında fren testi, egzoz emisyon, alt takım kontrolleri ve ışık aydınlatma sistemi öncesi kontrolleri yaparaktan müşterilerimizi muayeneye hazırlıyoruz.